Ve yine Türkiye petrolleri buldum. Anla. Açık değil misin lan? Oo, açık değil. Şele çekeceğiz. Lan benzin fiyatları yazıyor, kendi açık değil. Ve istop ettim. Ve makine istop etti.
Aa, oh çok güzel oldu.
Evet, istop ettik. Allah'tan burada etti yani.
Aferin size.
Hop.
Aferin size.
Yürü yavrum yürü, fistanını sürü.
Huh. Ee, neyse ki çok yakına konuşmam. Neyse ki çok yakın bir yere kadar geldik yani. Yürüdüğüm mesafe on metre, pardon. yirmi metre, yirmi beş metre ancadır. Çok iyi oldu, çok da güzel oldu, tamam mı? <sighs> Oy. E bir de yolda kalmıştık, yaşamıştık, yaşam yaşadık da en azından öyle bir sıkıntılı bir yolda kalma olmadı. Evet. Leş gibi motor ama Tatsumo değiliz sonuçta yani.